Türkiye'nin 2025 yılında ödediği bedelleri uydu gözüyle seyretmek ister misiniz? Gelin anlatayım. Ülkemizde 2025 yılında yaklaşık 2 milyon metrekarelik alan Cumhurbaşkanı kararıyla orman statüsünden çıkarıldı ve imara açıldı. Yıllardır kapımızda bekleyen kuraklık ve su krizi bu yıl ana gündemlerimizden biriydi. Onlarca baraj kurudu, birçok barajın doluluk oranı kritik seviyenin altına düştü. Kuruyan barajlardan bahsetmişken İstanbul Sazlıdere Barajı'nın devlet eliyle bilinçli olarak kurutulacağını biliyor muydunuz? Kanal İstanbul güzergahında yer alan Sazlıdere Barajı'nın kurutulması için işlemlere 2025 yılında İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu tutuklandıktan sonra başlanıldı. Ülkemizde 2025 yılının yaz aylarında çıkan orman yangınlarında resmi verilere göre 27.500 hektar orman arazisi kül oldu. Bu alan dile kolay 38.500 futbol sahasına denk. Ve Antakya. Depremin 3 sene önce yıktığı şehirlerimizde hayat hala normale dönmedi. Cumhurbaşkanının ziyareti için serilen asfaltların altında, çekilen brandaların arkasında hala derin bir çaresizlik var. 2025 bu kadar mıydı? Hayır. 2025 yılında ülkemizde 40 farklı şehirde 104 alanda olmak üzere toplamda 468 bin hektar alana maden ruhsatı verildi. Suyumuzun, havamızın ve doğamızın köküne dinamit döşenmeye devam ediliyor. Betonun ve paranın değil, insanların, hayvanların ve doğanın kazanacağı bir yıl olması dileğimle. Mutlu yıllar.